Şimdi lahananın kullanım alanı çok geniş. Gıda olarak tüketiliyor en önemlisi. Lahana içerisindeki etkili maddelerle dikkati çok çektiği için bizim ülkemizde değil ama yabancı ülkelerde, özellikle e, Avrupa ülkelerinde e, lahananın droglarını da yapıyorlar ve e, lahanadan mamul bitkisel besin destekleri mevcut. Efendim, lahana arındırıcı bir sebze. Vücudumuzdan toksinlerin atılmasını sağlıyor. Ve bu özelliğiyle e, aslında vücudumuzu temizleyen, toksin atan özelliğiyle bir süpürge görevini gördüğünü de düşünebiliriz. Kanımızı temizliyor ve kanımıza e, sulandırıcı etkisi de var. Ayrıca e, lahananın bu toksin atıcı özelliğinden özellikle hastalıklar sonrası çok faydalı. Lahana enerji veren, güç veren bir sebze. Kronik yorgunluklarda da e, bu özelliğiyle dikkati çekiyor.